Aşkı özgü zakkum bahçelerinde genacılarla kalıyorum ben. Deniz ölesiye yakın ayaklarıma, ey ülkemin pusatsız kahramanları. Erzurum garında, banklar üstünde, sükûtu hayale uğrayan kalbim. Geceyi kavrayan parmaklarımla, bu hasret, bu hicran zelzelesinden beni kurtarmaya gücünüz yetmez. Çünkü mutsuzluğun mekteplerinde ızdırap dersleri alıyorum ben. Gittikçe yaklaşan bir afet gibi intihar yanılgısıyla yollar beni esarete çekiyor. Şehrain şarkıları söylüyorum içimden. Şarkılar ki hep aynı nakaratla bitiyor. Sen bir garip delisin, gözleri perdelisin. Erzurum garında, banklar üstünde, susuzluktan ağlayan bir güvercin içime vuruyor kanatlarını. Namelerin ateşinde parlayan kuşlar bölük bölük hayatıma giriyor. Bütün çığlıkları kuşanmış ölüm, dudaklarında siyanür. Oysa bilmiyor ki bu yolculuktan yollar tükense de dönmeyeceğim. Seni yaşamadan ölmeyeceğim. O çin harikası bakışlarını, o Pekin gözlerini. Gözlerin ki gece donanmasıdır yoksul ve yabancı mısralarımın. Bedenimde çıban çıban ağrılar. Ben bu ağrılardan zevk alıyorum. Ejder tepesinde bunalıyorum. Bir yanda kum fırtınası, diğer yanda esrarengiz kara kalem çalışması bir deniz. Rüzgarla, yağmurla ve yıldızlarla başlamak üzere son ayinimiz. Erzurum garında gece yarısı, bankların üstüne şimşekler konar. Bazen bir yıldırım gezinir saçlarımda, bazen bir melek saatler boyu yakama ölümsüz çiçekler takar. Erzurum garında gece yarısı, hıçkırıklar boğazıma tıkanır. Nemrut ateşiyle sabaha kadar içimde binlerce İbrahim yanar. Koltuğumda efsaneler kitabı, kaftağından nergis devşiriyorum. Başını dayamış omuzlarıma, o eski, o yaşta zümrüdü anka. Ben bir Çin sarhoşu saman yolunda, denizi tartışan bakışlarını geçmişime asla gömmeyeceğim. Seni yaşamadan ölmeyeceğim. Perdeler kalkıp da sabah olunca, aldırma arasın öyle bulanık, öyle mahsun aktığına. Palan döken yine sisli aldırma ben hem sise hem çamura alıştım senelerdir bu acıyla buluştum mutluluk ne zaman çıksa karşıma yalnızlık bir zindan çöker başıma